Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft farm videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün şeker kamışı farmı yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca videomuza başlayalım arkadaşlar. Hemen yapalım. Ben 8'e 8 karelik yapacağım. Su o kadar akıyor zaten, 8 karelik bir hacmim var. Arkadaşlar 8 kare bu önden gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu gittikten sonra yerde 8 kare olacak şekilde kırıyoruz. Burayı. Bir önünden arkadaşlar kırdığımız yerin bir önünün buradan buraya kıracağız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 oldu arkadaşlar. Şimdi şeker kamışımızı değil de su alacağız arkadaşlar. Hemen bir kova su alıp buradan akıtacağız. Evet, gördüğünüz gibi buraya kadar aktı arkadaşlar. Bu 8 kare gittikten sonra ne kadar yapacaksınız? Ondan sonra buraya yanına 2 kazarak bu suyunun geldiği bitişine doğru 2 tane yer kazacaksınız arkadaşlar. Şimdi de sandık alalım. Bir tane sandık ve bir tane de huni. Arkadaşlar bu sınırsız şeker kamışı farmı arkadaşlar. Böyle geldikten sonra arkadaşlar bir tane daha açacağız. Yanlış hesaplamışım. Evet, böyle arkadaşlar bundan buraya bakacak şekilde koyduğumuzda buraya ne atarsak atalım hep buraya gelecek arkadaşlar. Ondan sonra bunları böyle yaptıktan sonra şeker kamışlarımızı buralara dikiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buraya pistonlarımızı öne bakacak şekilde koyuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mi? Tekrar sayayım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben yanlış hesaplamışım arkadaşlar. 8 oluyor zaten burası. Ondan sonra buraya şuradan öne bakacak şekilde gözlemcilerimizi yerleştiriyoruz. Allah, yanlış oldu. Evet, gözlemcilerimizi öne bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Ondan sonra pistonların arkasına bir tane taştan, siz neden yapmak isterseniz öyle bir şerit çekiyoruz. Arkalarına pistonların. Bak burası yanlış olmuş. Evet, koyduk, hepsi doğru. Şimdi bunların arkasına kızıl taş tozu koyduğumuzda bu artık sınırsız oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen göstereyim. Bak arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın onlar hemen geldi ve buraya toplandı arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla Minecraft farm videosu istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone ol ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.